Bu turnuva senin adına düzenleniyor Zehra ablam. Keşke hiç düzenlemiş olmasaydık. Sen kimilerinin Zehra ablası, kimilerinin Zehra annesi, kimilerinin Zehra hocası, kimilerinin Zehra sultanısın. Senin tavlaya vermiş olduğun değer, tavlanın içinde olmaya çalışman takdire şayan. Sen tam bir çağdaş, modern, Atatürkçü bir Türk öğretmeni olarak bizlere çok şey kattın. Bizler seni hiçbir zaman unutmayacağız. Zehra ablam çok hanımefendi bir kadındı. Ama onun bir de damarı vardı, Karadeniz damarı. Kızdığı zaman tam bir Karadeniz fırtınasına dönüşüyordu. Bir keresinde şöyle demişti. Öyle bir kızdı ki, dedi ki benim eteğim sizin pantolonunuzdan daha delikanlı. Özlü sözleri de vardı Zehra ablamın. Şimdi söylenecek herhalde son sözler şunlar. Ablam, Allah sana rahmet eylesin. Allah seni yattığın yerde dinlendirsin. Mekanın cennet, kabrin nurlarla dolsun. Biz seni hiçbir zaman unutmayacağız. Sen bizim sohbetlerimizde, muhabbetlerimizde ömrümüzün sonuna kadar olacaksın. Seni çok seviyoruz, seni çok özleyeceğiz Zehra abla.
Zehra ablacığım, seni çok seviyoruz. Hep birlikteyiz bugün senin için. Bu zamana kadar turnuvalarda bize kattığın değer, zaman ve güler yüzlülüğün için de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki vardın. Seni hep güzel, iyi anılarla anmaya devam edeceğiz. Özel hayatta da bizim için yaptığın güzel yemeklerini hiçbir zaman unutmayacağız. Sen çok güzel bir insansın. Umarım şimdi huzurla uyumaya devam edersin. Seni çok seviyoruz Zehra abla.
Sevgili tavla severler, 9. Bursa Açık Zehra Aydın Tavla Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz. Zehra ablamız bildiğiniz gibi çok özel, çok güzel bir insandı. Şahsına münhasır bir insandı. Bu 9. Bursa Açık Tavla Turnuvası'nın da onun adına düzenlenmesi çok manidar olmuş. Kendisi çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir insandı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Teşekkür ederim.
Aramıza her katılışında tecrübesiyle, neşesiyle renk getiren, değer katan bir insandı Zehra Aydın. Bursa Açık Tavla Şampiyonası'nın onun ismine ithaf edilmiş olmasını çok kıymetli buluyorum. Güzel anılarla, hatıralarla senelerce anılacağını düşünüyorum. Nurlar içerisinde yatsın.
Bence her insanın hayatına giren insan ona bir şeyler öğretir. Zehroş bana dostluk kavramının en güzel halini öğretti, gösterdi. Aramızdaki 33 yaş farkı bizim dostluğumuzda hiçbir zaman engel olmadı. Hayatımın son 8 yılının iyi kötü önemli her anında yanımdaydı. Onun boşluğunu doldurabilecek bir şeye sahip değilim. Boşluğunu doldurmak da istemem. O boşluk onunla geçirdiğim güzel günleri hatırlatıyor bana. Tavlanın bana kazandırdığı en değerli insan da o. Onu çok seviyorum, çok özlüyorum. İyi ki buradan Zehroş geçti.
Zehra ablamız bizlerin Zehroş'u. Tavlanın aslında sadece tavla olmadığının en büyük göstergesi. Kendisine gani gani rahmet diliyor. Tüm sevenlerin başı sağ olsun diyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Zehroş kendi yaşıtıyla yaşıtı gibi olmayı ama gençlerle de genç olmayı becerebilen bir kadındı. Belki mesleğin verdiği ona avantajdı öğretmen olmanın. Biz Zehroş'la dans da ettik, eğlenceli partilere de gittik, yemeklere de. Ben sanki kendi yaşıtımdan biriyleymiş gibi Zehroş'la vakit geçirmekten çok keyif alıyordum. Herkes aynı keyif alıyordu. Çok özlüyoruz Zehroş seni. Gittiğin yerde de rahmetli diğer tavlacıları belki bulup şivet ekibi kurduğundan eminiz. Herkese orada bofilemeye inşallah devam edersin Zehroş'um. Allah yerinde dinlendirsin. İyi ki varsın.
Bursa tavlasının biricik Zehroş'u ani kaybıyla hepimizi derinden üzdü. Bursa tavlasında birçok arkadaşım gibi benim de Bursa Tavla Spor Kulübü ve TTB turnuvalarına katılmamı ve bu güzel camianın bir parçası olmamı sağlayan çok değer verdiğim bir büyüğümdü. Biz onu kaybettik ve bu bizi derinden üzdü. Ama o biricik oğlu sevgili eşine kavuştu. Mekanın cennet olsun hocam, seni hiç unutmayacağız.
Zehra Hocam, Zehra Aydın, Zehra ablamız. Bursa Tavla Kulübü'nün ruhu, dostluğu ve sevgisiyle hepimizin kalbinde özel bir yere sahipti Zehra ablamız. Onun güler yüzü, sıcak sohbetleri ve tavlada gösterdiği ustalık bizlere her zaman ilham kaynağı oldu. Vefatıyla büyük bir boşluk bıraktı. Ama onun anıları ve bize kattığı değerler hayatlarımızda her daim yaşayacak. Mekanı cennet, ruhu şad olsun. Seni seviyoruz.
Tavla camiasının pamuk kalpli annesi. Bize öyle güzel bir enerji bıraktın ki seni hala güzel anıyoruz. Anılarını sohbetlerimizde yaşatıyoruz. Seni çok özleyeceğiz Zehra anne.
Ruhun şad olsun.
İyi bir tavla oyuncusu olmak bence özellikle iyi bir insan olabilmekle başlıyor. Zehra ablamız da, Zehroş'umuz da her şeyden önce çok iyi bir insandı, güzel bir insandı. Atatürk aşığı, tam bir cumhuriyet kadını ve mesleği gereği küçükle küçük, büyükle büyük olabilen bir insandı. Her ortama uyum sağlayabilen ve girdiği her ortamda fark yaratan, neşe getiren, güler yüzlü bir insandı. Bizler seni çok seviyoruz ve daima da seveceğiz, çok da özleyeceğiz. Her zaman anılarımızda, sohbetlerimizde güler yüzle seni hatırlayacağız. Mekanın cennet olsun Zehra.
Zehra abla mı desem, Zehroş'umuz mu desem, hocam mı desem, ne diyeceğimi bilmiyorum ama birçok insanın hayatına dokundu. Çok çok da iyi yaptı. Şivet kavramını ve bofilemek kavramını literatürümüze soktu. Bütün tavla camiası gibi özellikle bizler onu çok ama çok özleyeceğiz.
Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Onun yeri doldurulması mümkün değil. Her şeyimize koşardı. Ben onu çok kızdırırdım hemşerim olarak. Sonra elini öpüp özür dilerdim. Bana çok kızardı. Sen dedim ona derdim ki hoca hanım sen hocanın vurduğu yerde gül biter. Vur bana bir tane dedim. Aklım başına gelir. Sana vuruyorum sen benim büyüğümsün derdi. Aramızda çok bir abi kardeş münasebeti vardı. Onu çok arayacağım. Yani mekanı inşallah cennettir. Allah yattığı yerde dinlendirsin. Sevdiklerine sabırlar versin. Çoluk çocuğuna uzun ömürler versin. Sağlıklı uzun ömürler versin. Torunlarına.
Zehra abla çok özel bir insandı. Çok zor hayatı vardı ama çok güçlüydü. Ayakta kalmayı, buna rağmen yılmamayı, insanlara yardım etmeyi her zaman herkes için bir yeri vardı, bir sözü vardı, bir yardımı vardı. Onu çok ama çok özleyeceğiz.
Şairin dediği gibi her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Camiamızın gülen yüzü Zehra ablamız arkasında bir hoş seda bırakıp sevgili oğlunun yanına cennete gitti. Ne mutlu ki ailesi, sevdikleri, kocaman bir tavla camiası. Onu hep gülen yüzüyle, iyilikleriyle, dostluklarıyla hatırlayacak. Hoşça kal Zehra ablam. Mekanı cennet olsun.
Zehra Hocam gerçekten kendisini çok kısa bir süre tanıma imkanım oldu. Ancak Tanıdığım süre içerisinde oldukça mükemmel, mütevazi, insanlara yardım etmeyi seven bir insan tanımış oldum. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Çok kaliteli, düzgün bir insandı.
Türkiye Tavla Birliği'nde oynamaktan ben çok mutluyum. Çok keyifli geçiyor turnuvalarımız. Yıllardır da devam ediyorum. Ortam çok güzel, atmosfer çok güzel, yöneticiler çok iyi. Benim herkese tavsiye ediyorum. Tavla Birliği deyince her yerden oyuncu geliyor, her ilden oyuncu geliyor. Güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar kuruluyor. Her şeyden önce geldiğinde bir güzel tebessüm, bir selam bile insana yetiyor. Kendi hayatımda tavla birinci planda geliyor çünkü emekliyim, boştayım, boşluğumu dolduruyor ve zevk alarak oynadığım bir.